Geç geç.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Serbest YouTube kanalına hoş geldik. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün de bahçemizi patlıcanı pişireceğim. Dün topladım. Bugün de bahçemizi patlıcanı doğrayayım. Onu pişireceğim. Neyse geçti mi olur? Bir şey olmaz. Kocacığım. Orada şimdi ışıktan biraz bir kararıyor gibi ya. Patlıcanları şimdi doğrayayım. Bahçenin semizotunu, neyin hepsini. Aslında pişir, pişirmeye de kıyamıyorum da. Neyse, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şunları da öyle içine atarsam buraları güzel etli gibi iyi oluyor. Ve taze ya. Bunları da içine atacağım. Biz Türkiye'deki ay soymaya da kıyamıyorum. Normal aldığım o kadar değil de bahçeden taze çıkınca neyse soymayayım, yeter onu soyayım bunu. Fazla da soymak istemiyorum. Arkadaşlar doğrayacağım. Kızardırım dedim ya, neyse gene yemeğini yapayım da. Hem akşama yemeğimiz olur. Hem de bahçemde ilk zepsesini. Geçen kabak, kabak vardı, kabağını pişirdim. Ben bunları da atıyorum arkadaşlar. Demin gene gösterdim ama çok güzel oluyor. İçinde atın, deneyin. Tazece kıyamıyorum, soymaya da kıyamıyorum, soymayacağım da. Patlıcan fidesi çok biraz. Bunlar önceki ektiklerim. Tez döktü. Öbürleri de gelirse çok olur. Buradan Türkiye'de kalan Sakine'ye selam ediyorum. Patlıcanlarım dün gördüğün yorumlarını yazmışsın, okudum. Çok sevindim yorumların içeri. Erpişim köyünde Sakine'ye de selam ediyorum. Kucak dolusu selamlar. Daha bizim burada dökmedi. Sizin orada döktüm demiş ama bizim burada salatalıklar da bayağı oldu dökerli. Patlıcanların ilk yemeğini yapıyor bağlı. Bu da bir tane dolmamız. Bunun içine doğrarım belki de ya da salataya doğrarım. Gene bir yemeklik çıktı, iki kişilik yeter bize. Şurada iki tane soğan soyayım.
Maydanozları da biçtik geldik arkadaşlar. Maydanozlar hep seçilecek. Bir sürü maydanoz var. Kımsırlığa koyacağım. Onları seçeyim. Aslında kurusu da güzel oluyor da kımsırlık mı koyuyor yerine gelirse. İçine içine soğan doğradım, soydum. Bunlar da şeyin bak hiç katmasın da bunlar kızartmasını yapsın. Bunlar da katmayayım, kızartmasını yapayım. Arkadaşlar bahçemizin semiz otları da topladık. Geldik bunun turşusunu. Ay canım. Yarabbim çok şükür. Semiz otunu dün yemeğini yaptım. Bugün de turşusunu kuracağım. Maydanozlarımız hep seçilecek arkadaşlar. Bahçenin bütün maydanozu biçildi. Bunlar hep adam istiyor, seçeceğim. Yemekten sonra onunla ilgileneceğim. Patlıcanı burayı. Ben başladım. Ben böyle de gönderim var. Kurban oldum. Öyle. Yemek yapın gibi dışarı. Arkadaşlar patlıcanımızı hepsini doğradım. İki kere yıkadım. Tuzlu suyuna. Nasıl gösteriyor? Şunu gösteriyor. Böyle bir şey. İki sefer tuzlu suyla yıkadım arkadaşlar. Az da çay bardağına yarım çay bardağı sıvı yağ kattım. İki tane soğan doğradım. Bir tane de tere, tereyağı, bir kaşık da tereyağı attım arkadaşlar. O arada videom durmuş. Ben anlatıyordum ama video durmuş. Burayı şey demedim. Az sıvı yağ, iki tane soğan, bir kaşık tereyağı kattım. Patlıcanlarımı yıkadım. Çünkü o arada ben anlatıyordum, video durmuş. Ben videonun durduğunu da görmedim. Yalnız hem çekim yaparak hemen anlatırsam hiç videonun kapandığını bile görmedim. Arkadaşlar patlıcanlarımızı da yıkadık. Soğanlarım bayağı bir güzel kavruldu. Yarım yemek kaşığına salça katıyorum arkadaşlar. Yıkanmış olan patlıcanlarımızı da katıyorum. Bahçenin taze patlıcanı, başka bir şey de katmayacağım.
Bir tatlı kaşığı da karabiber atıyorum. Tatlı kaşığı da değil, çay kaşığı mı öyle? Benim sana hiç şey yok. <laughs> Azdan da yarım yemek kaşığı da tuzunu ilave ediyorum. Tuzuna bakarsınız arkadaşlar, az gelirse gene atarsınız. Yarım yemek kaşığı da tuzunu kattım. Patlıcanlarımız güzel kavruluyor. Bunu şimdi altını kısacağım. Bu biraz kavrulsun. Yanını yıkayayım. Yanını alıyor. Maydanoz seçilecek. Ben şey mi yapıyorum? Kapağı. Kapağı dursun içeride. Kapağın biri cananı herhalde. Bu az da patlıcanımız kavrulsun arkadaşlar. Ondan sonra sıcak suyu hazır ettim. <laughs> Şimdi şey o yani çevireyim de sen bir yer bulursun. Az da sıvı yağ kalmış içinde. Bu da bir sarımsaklı yoğurt arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurtla güzelce afiyetle ye. Bahçede de topladım arkadaşlar. Eşki otumuzu. Onu da yemeğin yanında salata yaparım. Topladım deyince <laughs> ne bakayım. Bu da eşki otumuz. Eşkimen mi? Eşkimen. Yemeğimizin arkadaşlar sıcak su katıyorum, kaynar su. Çok da katmıyorum. Patlıcanla bir. Hmm, eşki iyi eşki ama. Hmm. Tam patlıcanla bir kattım arkadaşlar. Çok da katmadım. Biraz da kendi suyu çıkar. Şimdi patlıcanımızı pişmeye bırakıyorum. Buna da az daha bir salata yapayım. Maydanozlar seçilecek. Bunu yapıyor.
Maydanoz seçeceğim. Semizotunu, turşusunu kuracağım. Yemeğimiz pişince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, patlıcan yemeğimiz pişti. Patlıcan yemeğimizi söndürdüm. Güzelce pişti. Akşam yemeğimiz hazır. Bu pişti şimdi. Keşke oturunca güzel yıkadım. Şimdi maydanozumuz arkadaşlar. Maydanozumu seçtim. Maydanozun hepsini seçtim. Şimdi bunu bahçeden topladım, hepsini seçtim. Güzelce hep baktım. Şimdi bunu yıkayacağım. Buzluğa atacağım. Bu da beş tane benim değil. Küçük kızımın. O şu an için tatilde. <laughs> Ama benim hiç yıkamada görünmüyor. Bunları güzel yıkayıp dolaba atacağım. Bunları seçtim, yıkayayım, süssün. Buzdolabın buzluğuna kışa kullanmak için sarmaların içine ne? Kötünü. Bunu da şimdi yıkayayım arkadaşlar. Semizotunu da seçtim. Bunu da yıkayayım. Semizotunun birazdan turşusunu kuracağım. Geçen bir yerde gördüm. Bir de ben deneyim. Şimdi maydanozumu yıkayayım. Semizotunu da yıkayayım. Bunları yıkayıp semizotunun turşusunu, maydanozu da dolaba koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi semizotumu yıkadım. Ay oturuyordum. Ya. Arkadaşlar, semizotunu yıkadım. Telefonu ayarlayamışım. Ay dedem gene geliyor. Geliyorum geliyor. Semizotunu tertemizce yıkadım. Semizotlarını şimdi bidonumuza basacağım. Semizotları tertemizce yıkadım. Semizotunun turşusunu kuracağım. Bu sene de bir böyle deneyelim. Seversek, geçen gördüm bir tanesi.
Semizotun güzelliğine bak arkadaşlar. Doğal kendi, ben hiç serpmedim. Bahçemizin kendinden çıkan. İki tane de defne yaprağı atıyorum arasına. Gene semizotlarımın hepsini çileceğim. Git üstü şey kalırsa bahçeden gene getiririm. Daha var bahçede çok. Ha, semizotunu kattım. beş altı diş de sarımsak doğradım. Onu da atacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımızı da doğrayalım. beş altı tane diş sarımsak soydum. Onlar da böyle kupkare keseceğim. İçlerine sarımsaklarını da atacağım. Ağızdan bir kaşık, iki yemek kaşığı şeker. Şimdi onları da katakana göstereyim arkadaşlar. Maydanozumu hep seçtim, yıkadım. Onu şimdi suyu süzenden sonra küntürle atacağım. Arkadaşlar beş altı diş de sarımsak atıyorum üstüne. Sarımsağımızı da kattık. Küntürlü göz kararı, ben suyuna bakaraktan sunu da biraz da tuz atıyorum. İri tuz, kaya tuzu. Ağızdan göz kararı çok az. Fazla da değil. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da şeker katıyorum, toz şeker. Bir, iki su bardağıyla da sirkesini katıyorum. Bunu elimle özleyeceğim arkadaşlar. İki defne yaprağından daha üstüne atayım şeyle. Fazlası da şey yaprağı da güzel içinde oluyor. Tereotu. Tere mi? Ya, tereotu. Dereotu, dere. Dere değil. Dereotu da güzel oluyor arkadaşlar. O da bahçede var. Belki de akşama getirir. Ondan da üstüne atarım. O da çok güzel. İçlerine lezzet veriyor. İnşallah iyi olur. Bahçede semizotu dolu. Bak. Tam böyle de yemek gibi ağzınıza bakar, biraz bakarsanız tadına tuzuna. Tadı tuzu güzel. Aynı yediğimiz gibi. Turşunun kendi adı. Tuzunu da fazla da katmıyorum. Kaya tuzu. Arkadaşlar üstüne azıcık daha getiririm. Üstüne azıcık eksik kaldı. Bahçemden azıcık daha getiririm semizotunda.
Bunu şimdi ağzında kapatıyorum. Az üstü eksik kaldı. Onu da getir üstüne eklerim. Her şeyini de kattım şekerini. Arkadaşlar semizotunun turşusu bu da. Turşularımı kaldırayım. Arkadaşlar burada turşumuzu da kurduk. Yani ben katayım bu. Arkadaşlar semizotu turşumu kurdum. Patlıcan yemeğini de pişirdim. Akşama hazır. Buranın da bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Serbesin Yemek kanalında kalın arkadaşlar. Videomu paylaşın. Beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.